Ters cheesecake yapıyoruz. Günlerdir keşfetimi bir türlü salmayan <laughs> ve mutfağımı bu aralar epeyce meşgul eden bu tarifi deneyeceğiz. Herkes böyle işte orman meyveli, kırmızı meyveli, işte vişneli falan yaptı. Ama ben kendi sevdiğim gibi yapacağım. Yani karamelli, muzlu yapacağız. Önce karamelini yapacağız, dolaba göndereceğiz, güzelce soğutacağız. Sonra dış kısmını yapacağız, onu da dolaba göndereceğiz. Kremasını hazırlayıp önce kremayı güzelce üzerine yerleştireceğiz. Arasına yaptığımız karamel ve muz parçaları, tekrar üzerine hazırladığımız krema ve üzerini kapatıp doğruca dolaba. Yaklaşık beş altı saat kadar. Servis edeceğimiz tabağımıza ters çevirip kalıbı dışından çıkartacağız ve sonuç. Dışarıdan baktığınızda içindeki tam bir sırken kaşıkla içine daldığınızda şahane bir karamel, muz parçaları ve müthiş bir kremayla karşılaşıyorsunuz. Bu arada dilimleyerek de tabii ki <laughs> servis edebilirsiniz. Ben birazcık o iç kısmını göstermek için bu şekilde yaptım. E, karamelle muzu ben çok seviyorum. Bu kullandığım kremayı da aslında ben çok seviyorum. O yüzden ikisini birleştirmek bana çok e, keyif verdi. Umarım beğenmişsinizdir. Bir sonraki tarifte görüşürüz. Hepinizi öpüyorum. Ha bu arada beğenmeyi, paylaşmayı unutma.